Türkmenistan'dan Didar Berdimamet. Efendim ben Türkmenistan'da yaşıyorum. Yaşım 16. Canımız Pir Muhammed Hüseyin Hazretlerini seviyoruz. Ben şu an imanı öğrenmeye çalışıyorum. Öğreninceye kadar namaz okumazsam günah mıdır? Ya da namaz okumalı mıyım diye sormuş efendim.
Evet. Eğer kardeşimizin adresini alma imkanımız olduysa kardeşimize kitapları gönderin. İmanı okusun, anlasın. Fatiha'yı okusun, anlasın. İslam'ı, ihsanı okusun, anlasın. Evet, imanı öğrenirken, namazı okumam derken, namazı kılmam, namazı öğrenmem. İki manayı birden anlayalım. Evet, namazı kılması gerekir. Fatiha'yı biliyorsa, evet yeterlidir. Mutlaka Rabbine secde etmelidir. Namazı da öğrenmelidir. Namazı öğrendikçe, namazın müminin miracı olduğunu öğrenince, namaz kılma imkanı olur. Huzurda durma imkanı olur. Dünyadan çıkıp, evet, arşa varma imkanı olur. Ve mutlaka namazımızın miraç olması gerekir. Namazımızın bizi Allah'ın huzuruna çıkarıp huzurunda durdurması gerekir. İçinde bulunduğumuz ana bizi getirmesi gerekir. Ben, beni yaratan Rabbimin huzurundayım. Evet. Dedirtmesi gerekir. İmanı anlayalım, öğrenelim. Bu arada namazı da kılmaya, okumaya devam edelim. O bize ayrıca imanı da öğretir. İman aşktır. Secde aşk secdesidir. Kulun Allah'a aşkının beyanıdır. Seni seviyorum, huzurunda başımı yere koyuyorum, toprağa sürüyorum. Bununla beraber başım huzurunda yoluna kurbandır. Başımı, başımdakini, aklımı sana teslim ediyorum. Sen ne desen o. Başka doğru bilmem.
Sen herhangi bir şeyi bana öğrettinse, bana vahyettinse onu anlamaya çalışırım. Başım huzurunda, secdede. Onu anlamaya çalışırım. Neden, niçin diye sormam. Evet, sadece anlamaya çalışırım. Anlayıp gereğini yapmaya çalışırım. Acaba demem, belki demem. Yoksa şeytan bin bir türlü vesvese verir ona. Bir de bakar, Rabbinden ayrılmış, Rabbinden uzaklaşmış, başı secdeden ayrılmış. Secde süreklidir. Orta namazı, daimi namaz. Daimi olarak başın secdede olması gerekir. Evet, Rabbinin emri karşısında işittik ve itaat ettik, işittik ve teslim olduk, işittik ve iman ettik, işittik, gerekeni yapacağız. Hangi muamele olursa olsun, evet anladım ya Rabbi dememiz lazım. Benden şunu istiyorsun. Benden şunu şöyle anlamamı, şöyle yapmamı istiyorsun. Benim teslim olmamı istiyorsun. Benim sabretmemi istiyorsun. Benim şükretmemi istiyorsun. Benim ikram etmemi istiyorsun. Benim affetmemi istiyorsun. Benim rahmet etmemi istiyorsun. Benim muhafaza etmemi istiyorsun. Benim sana dost olmamı istiyorsun. Benim senden yardım etmemi istiyorsun. İstememi istiyorsun. Benim kullarına yardım etmemi istiyorsun. Benim öğrenmemi istiyorsun. Ya da benim öğretmemi istiyorsun. Benim koşmamı istiyorsun. Allah'ın yaptığı muamelede mutlaka bunlardan bir tanesi vardır. Bazen bir, bazen iki, bazen üç tanesi vardır. Efal tecelli edince bir davet vardır. Allah'ın bir daveti vardır. Onun için başım huzurunda secdededir. İşittik ve itaat ettik. Kabul ettik. Gerekeni yapacağım ya Rabbi. Anladım ya Rabbi. Aklı onun için vermiş. Anlayalım diye vermiş. Başını huzurunda secdeye koymadan anlayamazsın. İşittim demeden anlamış olmuyorsun. İşitmen lazım. İşitmen için başının secdede olması gerekir. Hem de daimi secdede. Namazdaki secdede, daimi secdede olalım diyedir. Orada alacağını alıyorsun, sonra daimi olarak evet, başın secdededir. Rabbini işitiyorsun. Rabbinin vahyini işitiyorsun. Rabbinin senden ne istediğini, muradını anlıyorsun. Tefekkür ediyorsun. Tefakkuh ediyorsun, tedebbür ediyorsun.
Rabbini anlayıp tanıyorsun. Ne kadar güzel olduğunu anlıyorsun. Ne kadar Rahman ve Rahim olduğunu anlamaya çalışıyor, anlıyorsun. Bunu tadıyorsun. Seni nasıl sevdiğini, nasıl davet ettiğini, nasıl Rab olarak tecelli edip seni büyüttüğünü anlıyorsun. Zaten anladıkça başın secdeye gömülür. İstesen de kaldıramazsın. Sadece Allah dersin. Namaz bunu kazandırır. Kazandırması lazım. Her türlü aşırılıktan, namaz sizi her türlü aşırılıktan alıkoyar. Aşırı, Rabbinin sınırını çiğnemektir. Eğer aşırılıktan koyduysa, Rabbinin huzurunda seni tuttu, başını tuttu. Senin başını eğer huzurda tuttuysa, zaten diğer organlar ona tabi olmuş olur. Doğru anlamış oluyorsun. Evet.